I D ile beraber işlemi de gösteriyor. beş yüz x kullanıyor. Ben beş yüz x kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Bu videoda anlattıklarımda yatırım tavsiyesi değil. E, ama bu beş yüz x'e rağmen yine harika kazançlar elde edebiliyor. O yüzden burada paylaştığı şeyler de çok önemli. E, yani birebir nihai kullanıcının yapmış olduğu yorumları, elde etmiş olduğu kazançları burada rahatlıkla görüyorsunuz ki şeffaf bir şekilde sizlere doğrusu yanlışıyla birlikte paylaşıyorum. Bakın, e, bir zarar elde etmişti mesela en son. Şimdi yeni bir şey yayınlamış. Burada, e, bir kazanç elde etmiş. Örnek veriyorum. E, ve bununla beraber de kazançlarını gösteriyor. Burada kat-, anket başlatmış mesela, katıldım katılmadım diye. E, yani elimizden geldiğince şeffaf bir şekilde işlemleri sizlere göstermeye çalışıyoruz. Ben bu sıra kendim çok işlem paylaşamıyorum. Farklı durumlarım var. O yüzden maalesef çok işlem paylaşamıyorum ama elimden geldiğince bu bizim, benim test hesabım zaten. Burada birçok işlemi beraber, e, yapabiliyoruz. Mesela örnek veriyorum, burada bir, iki, üç tane işlem zararı olmuş. Hatta dört tane işlem zararı olmuş ama bir tane karlı işlemle beraber tüm bu zararımızı kapatabiliyoruz. Zaten farklı işlemlerimiz de var. O farklı bir konu ama dediğim gibi ben burada zaman dilimi gözetmeksizin denemeler yaparak elimden geldiğince kendime göre, e, testler